Evet arkadaşlar, Goose Goose Duck'ın yeni güncellemesinde gelen bombacı rolünü bugün deneme fırsatı yakaladık. Birisinin üzerine bir bomba bırakıyor ve 40 saniye sonra bu bomba kesinlikle patlamış oluyor. Bombayı kendi üzerindeyken son 15 saniye kala kişi fark ediyor. İsterse bir başkasına atarak bu bombadan kurtulma şansı yakalıyor. Biz de bugün bombacı rolünü oynuyoruz. İyi seyirler diliyorum. Oy, bombacı geldi arkadaşlar, bombacı. Hadi bakayım. Bombacıyla herkesi bombalıyoruz.
Ha, İbrahim, merhaba.
Merhaba Sevim.
İlk elden sana güvenebilir miyim?
Bilmem.
Abanıma garipti.
Hayda.
Para basıyoruz.
Vallahi korktum.
Efe'ye bıraktık bombayı. Aynı görevleri mi yapıyoruz ya? Bu neymiş? Sil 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 parmak izini sil.
Nerede bunun parmak izi ya?
Tam böyle tutma yerinde oluyor.
Evet.
Efe'ye bıraktık. Birazdan patlama sesini duyarız.
Şu İskoç'a bir bomba at.
Hadi.
Birine bıraktım. İnşallah ortağımıza bırakmamışızdır. Aa, patlama sesi. Biri patladı lan.
Kamil abi yaptım şimdi.
Havuza çöp atmışlar.
Biri patladı.
<laughs>
Zile basın, zile basın.
Patla.
Biri patlayacak, kaç. Kimde?
Ya böyle hainlerle olmaz ya. Niye patlattınız? Biri patlamış. Ondan bas dediler, bastım.
Atadan patlamış.
Şimdi arkadaşlar.
At patlamış.
Atadan atılan bombayı ben attım bu arada.
Ya ne gerek vardı şimdi bu toplantıya?
Efe sen mi attın ona?
Patlayıverdi.
Aynen ben attım. Üzerimdeydi, bana attı biri. <laughs> Lan yana yakılı adam arıyorum. Son saniyede 3-4 kişi bir anda geldi, biliyor musun? Yarım ya, son saniyeye kadar adam aradım ya.
Koliçi hoş geldin.
Hayda. Yanında kim vardı da?
Allah Allah.
Allah bilmiyorum ki ya.
Yalnız ata kıymışlar.
Ben
Ben çık çık sesi duydum.
En son seni gördüm ama çok zaman geçmişti
Ben çık çık sesini duyar duymaz kaçtım direkt.
Bu arada bakın, birinde bomba var. Başlar başlamaz üzerinize atabilir, haberiniz olsun.
Aa, evet evet. Birinden daha geliyordu ses. Kimde o bomba?
Herkes E basılı tutsun.
Ana dur lan, ben kendimi yaktım. Niye söyledim ki?
Efe.
Vallahi biz bombaya uzaktık.
E tuşuyla bombayı atabiliyorsun bir başkasına.
Ele atıyorsunuz.
Tamam. Kimdeymiş? Kimdeymiş?
Johnny'de bomba var. Bombası olan space'e bassın.
Yok bende değil ya. Gelirse diye dedim.
İnşallah bizde değildir.
Bombası olan space'e bassın, direkt karşıdakine veriyor.
Kimse güvende değil arkadaşlar. Herkesin eli E'de olsun.
Johnny sende miydi bomba? Değildi değil mi?
Yok bende de değildi.
Tamam.
Sizden biri değil mi? <laughs> İbo sana.
Yok lan ben Johnny de zannediyordum. Bak Johnny de değilmiş bomba.
Bende değildi ya.
Bu arada Sağdan mı?
Biri patladı, biri patladı.
Aynen.
Teşekkür ediyorum bu arada. İkinci ayında teşekkürler.
Yok yok, Boşgezen abi bastı da Cömert patladı. Bomba ben Rastgele birini attım.
Ha düşmüş o.
Hayır hayır.
Ha yok şimdi.
Yok ses geldi ya, patladı ya.
Bu.
Patladı patladı.
Çarpı şey çıkınca.
Patlayan ördekler.
Baba için mantıklı.
İskoç senden devamlı ses geliyor İskoç.
Kalmış.
Devamlı ses geliyor senden İskoç.
İskoç.
Tamam tamamdır. Basılı kalmış ya. Ben de R'ye basıp konuşuyormuşum sabahtır.
Saat 4'ten beri yayındayız ya. Noktus inşallah sen değilsindir.
Allah ben sensin diye bir yanında duracağım şöyle.
Yok yok. Bak Johnny gene geldi ya.
Ya ben safe'im ya.
Bak bu Johnny bak ne zaman dolayısıyla etrafımızda bir olay çıkıyor ya.
Haydi.
Gel gel rolümü söyleyeyim size.
Söyleme söyleme.
Ben Kanadalıyım, Kanadalı.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam değil.
Abi asabi ya, kesin asabi ya. Bak sağımıza solumuza dolaşıyor. Ya güvercin ya şey ya bombacı. Kaçalım, verdik birilerine yine. Oy çok güzel oldu. Oylama ekranında başlayacak patlatması.
Evet, polis karakoluna girdik. İskoç hakem çıkıyordu. İçeride de ceset vardı. Mert Demir'i İskoç hakem ya kesti ya da ne bileyim kesmese bile görüp kaçtı yani.
Abi ben Mert Demir'le beraber orada görev yapıyordum. Nasıl ölmüş? Yani görev yaptım.
Görev yapma süren de yoktu ya. Girişle çıkışın arasında bir saniye ya vardı ya yoktu.
Bak,
Ya İskoç bombacı değil. Biz bayağı bir beraberdik bir ara da.
Gittim bak Mert Demir'le bekledim.
Bombacı zaten patlardı da.
demediler ya, öldürmüş.
Evet. Çünkü bana verirdi mutlaka ya.
Bombacı değil zaten ya.
Ben çok
Kili ben almadım.
Girdi bir saniye sürmeden çıktı içeri.
Bir saniye nasıl sürmedi zaten? Siz aşağıda görev yapıyordunuz. Ben oraya gittim. Mert Demir'le görev yapıyordum. Çıktım. Siz
Şüpheli.
Tam biz yalnız bıraktık orada seni.
Şimdi
yalnız bıraktık seni orada işte.
Arkadaşlar.
Bende bomba var, kaçın.
Safe safe. Verme.
Kimde bomba var yine?
Bende bomba var, kaçın. Kim?
Abi, asabi ya,
Kaç saniye?
yapma
kesin asabi ya. Sağımızda solumuzda dolaşıp duruyor ya.
Boş gezen abi ben rolümü biliyor.
6.
Evet biliyorum. Asabi.
Daha değil, daha değil.
Yok yok tek oy.
Yok 5 aldı.
Bu arada boş gezen abi ben bulamadım öyle birini.
Tamam.
Bence asmalıydık.
İbrahim sana
Abi gelme abi.
<laughs> Şaka ya yok. Ya koşma ya ben de.
Patladı.
Gerçekten olan patladı.
Kim patladı?
Bilmiyorum ki. Sesini dedim uyak diye.
Zile basın, zile basın. Akbaba kazanmasın. Zile basın ya.
Lanet olsun böyle.
Kamil abi.
Yine birilerinin sesini duyduk arkadaşlar. Uzaklardan bir patlama sesi geldi. Akbaba kazanmaması için biz de zile bastık, iyi mi? Boş Gezen abiyle beraberdim ben. Bir sonraki tur patlarsam Boş Gezen abi.
Evet ben de bomba.
Ben de ölürsem suçlusu karakterli kuş.
Peki.
İskoç hakem. <laughs> İki kişi daha var
Şöyle bir ayrıntı.
Bu arada
Ukrayna'nın halo.
İbo.
Evet.
Peki bombayla patlayanı Akbaba yiyemez ki.
Yiyor yiyor işte, o yüzden bastık.
Nasıl yiyor? Ayakları mı yiyor oradaki?
Evet ayakları yiyor.
Allah Allah.
Sürekli şey basıyoruz ya, bombacının süresi mi yenileniyor?
Akbaba leşçi ya.
İskoç'a verdim.
Beni asmayın bakın, o kili ben almadım.
İskoç hain bu arada.
Bak, emin olmamakla beraber bir tık İbo'ya güveniyorum ben. Öyle söyleyeyim. Geçen tur bir yanındaydı, sadece o vardı. Böyle patlamadık.
Patlasa 10 kere patlardı Johnny.
İskoç.
Efendim?
Ya biz basıyoruz ya, bombacının süresi yenileniyor mu?
Aynı şekilde ben de Johnny'ye güveniyorum. Sıfırlanıyor.
Bir tık hani.
Ben de İbo'ya güveniyorum.
Ama bir tık.
Halo konuşmak istiyor. Halo.
İki hain birbirine güveniyor mu?
Arkadaşlar. İskoç hakem Seyif diyorum. Benim ismimi çeken arkadaş kimdi? Bir kendini belli etsin.
Ben söyledim ya. Efe'nin yanında biz vardık.
Arkadaşlar linke tıklayarak bana destek olabilirsiniz.
Tamam, karakterine boş görüşürüz seninle.
Teşekkür ediyorum linke tıklarsanız eğer. Livan
Hayda, tehdit edildim gördünüz mü?
Hainmiş Ukrayna'nın.
Ukrayna'nın halı.
Ölürse
Ben İskoç'a hiç güvenmiyorum.
Halo, ola.
Halo Ukrayna'nın dayısı demek.
Dadi dadi dadi.
Dadi dadi dadi.
İskoç Bir şeyler getireceğim cezaevine.
İskoç'u bir ziyaret edelim mi?
Tamam, bekliyorum.
İskoç'u bir ziyaret edelim mi arkadaşlar? Arkadaşımızı bir ziyaret edelim sonuçta. Birilerine bomba vermemiz lazım.
Hainler.
Hülya hainmiş.
İlk defa oynuyor.
Hülya hainmiş.
Ne oldu?
Kapıyı açmış. Hülya karakterli kuş kapıyı açtı hapishanede.
Ya çilingirdir ya. Bir şey olmaz. Eyvah, birinde tık tık geliyor.
İki kez bomba attılar bana.
Ses geliyor, ses geliyor.
Lan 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 lan.
<laughs> Biri patladı.
Ne? Sesi geliyor.
Patladı. Elif
Biri patladı.
Ne bomba var?
Ver, ver.
Ben de bana birisi bomba verdi, ben kaçtım. Birine verdim ben de.
Bas bas basamıyorum ben.
Zile bas.
Efe verdi, Efe verdi.
Bana bomba verdi.
Ben bastım.
Verdim verdim.
Birisi patladı gözümüzün önünde. İskoçya mi patlamış? Evet şu an.
Evet.
İbo sen verdin değil mi?
İbo'nun alacağı.
Abi bana da Efe verdi. Efe verdi bana da.
Efe verdi Efe. İbo'ya Efe verdi.
Efe bana verdi.
Evet, ben
Ben boş gezene verdim.
Ben de rastgele bastım, birine gitti ya.
Ulan ne komikti ya.
Efe hain.
Bayağı bomba eline de dolaşmış anladığım kadarıyla.
Evet, save.
Hain değilim İskoç.
Bir şey söyleyeceğim.
İskoç.
Efe benle beraber doğdu.
Ay, pardon, İskoç
Ben Efe'yle yan yana doğdum.
Aynen.
Efe verse bana verirdi ya.
Hayır.
Sonradan verdi.
Hayır, sonradan vermiştir.
Bir dakika, bir şey soracağım. Hayır.
Efe'yi yerleştirmiş birisi.
İşte hain olduğunu gösterir bu.
Hayır abi. Bana yerleştirmişti biri. Ben de sana verdim zaten.
Biri yerleştirmiş de Efe bomba patlarken verdi bana.
Ben geçe bastım ya.
Ama Efe'ye yine birisine verip Efe'ye gerisini geri vermiş de olabilirler.
Evet. <laughs> Son iki saniyede kadar.
Bilmiyorum.
İskoç şüpheliydi zaten ya.
Neyse.
Bence iyi
İyi oldu.
Bak Asabi değil. Gonca'yı bir kere gördüm. Geçerken verse bir olurdu herhalde.
Çok iyi ya.
İskoç'u gördüm en son.
Yok yok, Gonca verse bana verirdi.
Ya şu Akbaba var ya, eğer erken kazanabilecekse bile kazanmasın ya.
Yok.
Çok tatlı değil mi ya? Kapatacağım birazdan Akbaba'yı.
Korkudan
Bombacı
Ya bu
görev de yapamıyoruz.
da çok OP bu arada. Akbaba.
Ben en son İskoç'u gördüm ya.
Bombacı çok OP ya.
Başka kimseyi de görmedim ki.
Tüm oyunu
Ya İbo ya.
Yere mi atılıyor bu bomba?
İbo sen bombacı mısın abi?
Bence de bombacı olabilir.
Abi bana da verdiler. Efe bana verdi. Ben gittim boş gezene verdim. Boş gezen mi diyor.
Evet. Kalabalık ya, ben de rastgele bastım.
Efe bana atmış. Ben de geri şey Efe bana
Ha, bomba
Görev yapın ya. Görevleri
İbo bana atmış.
Edirne'de gezmiş ya.
Ben de geri İbo'ya atmış da olabilir. İbo öyle demiş.
Olabilir. Belki de sen bana attın.
Korkudan görev de yapamıyoruz.
Sonra ben sana verdim. Yani sana verdiler gerisini. Bilemeyiz.
Karakterli kuş sahile gel, bekliyorum seni, gel.
Sen bana attın, ben de sana geri verdim.
Keseyim seni.
Demek ki İbo bombacı arkadaşlar.
İki ortağımızı da yok ettik.
Hala tehdit ediliyorum görüyorsunuz.
Kuşu kesme ya. Karakterli kuş.
Ederim. Ederim.
Çok iyi değil mi ya?
Kimse korkudan görev de yapamıyor.
Ya ben bir şey demedim ki. O aşağıda Efe bir
Evet ya.
Çok iyi.
saydı yanındakileri. E ben de dedim Ukrayna'nın hala var dedim. E ben niye tehdit ediyorum?
İftira atıyor bu arada.
Ya
Ya kesin Efe ya. Var ya birisini atam derken kendini attı şaşkın. Kendisine verdiler gerisini geri.
Vallahi her an elimde bir bomba olacakmış gibi korkuyorum.
Mert Demir görüşürüz.
Aha bomba.
<laughs> Yine senin patlama geldi.
<laughs> Aynen yukarıda sağ üstte bomba patladı.
Bak ben bombacı olsam sen patlardın. Öyle düşün.
Gel.
<laughs> Kesebiliyorum herhalde ya, bilmiyorum.
Arkadaşlar yine biri patladı. Bu yüzden bastım zile. Bu kadar.
Arkadaşlar
Gonca kusura bakmasın ya.
Kasaba merkezinin orada olan biri var mı? Kasaba merkezinde
Bu neymiş ya?
Abi Ne yapıyorsun ya? Bombacıdan çok iş
Kaç kere zile basabiliyoruz?
Ya
bence şöyle her şey zile basmayalım.
O zaman zil hakkı boşa gitmiyor mu?
Valla görev 3 defadır yarım kalıyor görev ya.
Benim de aynı şekilde. Görevler hep yarım kalıyor.
Görev yapabildik.
Gelin İbo'ya asalım. İbo'ya asalım.
Ya benimle alakası yok.
İbo benim
Karakterli patlardı ya.
Ben okeyim.
Karakterli patlardı bu kez ya.
Ya. Kalabalıkta biri iki.
Ya Johnny ile karakterli patlamadıysa ben değilimdir yani. Daha ne diyeyim.
İbo olsaydı bana verirdi çok.
Bak Doktor Johnny yani.
Bence bana da verirdi diye düşünüyorum. Bir de linçlemeye gerek yok. Yani kesin infomuz yok bence. Ya bence bir de zile basıp durmayalım. Görev bir süre aynı görev yarım kalıyor. Havuzu temizleyeceğim
Görevleri yapamadık ya.
Karakterde
Abi
Dodo olabilir mi Halo?
neden inmiyorsun?
Ben sahildeydim zaten.
Patlayanı yapacak bir şey yok. Akbaba'nın insafına kaldık. Patlayanları ellemesin yani Akbaba.
Halo Dodo olabilir.
Zaten zil hakkımız kalmadı ya.
Arkadaşlar bakın sahile gidiyorum.
Tam bir
Ukraynalı orada beni keserse ve cesedim bulunursa bilin ki hain odur. Gidiyorum sahile.
Açık tehdit Hain değilim.
Sesim geliyor mu şu an
Hain değilim ama tehdit ederim.
Geliyor Efe.
Tamam cevap verin kardeşim.
Kanunsuz falan mı acaba?
Halo Dodo olabilir mi?
Olabilir. Bilerek fokus atıyor olabilir.
Ben Dodo falan
Direkt suçladı çünkü İbo'yu hani.
Dikkat çekmek için. Olabilir.
Beni de
olabilir.
Efe oyunu kullan Efe. Efe oyunu kullan.
Kesin Dodo.
İbo'ya vermeyin ya. İbo'yun masum benim yanımdaydı o.
İki kişi, Bak güzel güzel güzel. İki kişi bulmuşuz.
Kesin Dodo. Kesin Dodo ya. Hain ortağımız şeyler yapsa sabotajlar olur aslında.
Bari bir ya.
Tamam.
Efe yine Johnny'yi uçuracaksın değil mi?
Sen bombacısın ya.
Ya
%100 o kadar bombacı eminim.
Lan oğlum sen var ya sen. Kesemiyorum arkadaşlar ya. Kesme yok. Sadece bomba var.
Tek kez.
Ne yapıyorsunuz abi?
Ha İbrahim.
Ana. Birilerini daha patlatmamız lazım.
Beni görünce niye herkes kaçıyor?
Peşine mi gidiyor?
Ay değil mi ya?
İbrahim bomba attı mı?
Ya atacak olsam ben sana atardım Johnny ile beraber orada.
Attın zaten. Attın bana.
İbo bir yaklaşma. İbo yaklaşma.
Korktun, Bir daha atamadın.
yaklaşma dur.
Yo.
Evet bak sesinden belli.
Tabii canım.
Güvercin bu arada.
Aha birinden bomba var.
Evet ya.
Dur.
O ne lan?
Kimde?
<laughs> Toska'daymış.
Ya karakterli kuş patlatıyordu beni ya.
Toska'daymış. Toska'daymış.
Biri patladı. Kim patladı?
Toska'daymış. Efe'ye verdi.
Ben zile basacağım ya. Ben info var bende.
Aa,
son saniye verdim var ya.
Kime verdin?
Birine daha verdi. Birine verdiler. Birinde bomba var. <laughs> Herkesi patlatacağım.
Ne oldu yine?
Kim var?
Bak ben size söylüyorum tamam mı? Ya Tubi ya İbrahim. Bak, sürekli beraberdim, Efe'yle beraberdim.
Ben ne alaka ya? Ben haritanın en sonunda pusuyorum.
Ama Johnny bak Johnny Efe'ye şey verdi.
ama bak orada seninle beraberdik.
Ya Bak benim görevlerim bitmiş.
orada sen vardın Tubi.
Bir bombacı var abi. Pusuyorum beni bulmasın diye. Bu kadar.
Abi, Toska verdi
Peki bir şey soracağım. Bombacı ilgili bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Ben bak açıklamamı yapayım. Biz aşağıda sabotaj olduğu zaman sabotaj demişim şey bu duman çıkıyor ya. O zaman aşağıdaydık. Sonra biz yukarı doğru gelirken plazanın oradan geçerken biri bana bombayı verdi elime. Sonra yanımda Toska var.
verdi.
Ben de o Toska'ya verdim. Sonra kaçarken Toska'dan Toska da başkasına vermiş.
Efe'ye verdi.
Bombacı bombayı verdikten sonra ne kadar süre sonra patlıyor?
Çok Hayır, çok süre sonra.
15 saniye gibi bir şey sanırım.
Hayır.
15,
ya ben sürekli Efe'yle beraber gezdim, adam yanımda patladı.
Hayır,
ya verdi ya İbrahim verdi.
ben bombacı Ben bombacı oynarken 15 saniye.
Hayır, 15 saniye içerisinde vermen gerekiyor birine. Ama ondan önce bir 30 saniye kadar şey bekliyor, üstünde bekliyor.
Ha, bekleme süresi de var, evet.
Tabii. Yani son 30 saniye içerisinde birileriyle görüşmüş.
Yani Johnny ona göre yani. O kişi ben olabilir miyim sence?
Bu arada bomba Johnny.
Olabilirsin. O 30 saniye içinde bir Tuğba bir İbrahim. İkisinden birisi mutlaka ya. Ben ölürsem haberin
Hayır
en solundayım
olsun.
Yok abi,
ya.
Toska bizim yanımızda kim vardı ya?
Ben ta oyun başında denk geldim seninle.
Ki sana görevimi de söyledim yani ben.
Johnny.
Biz o meydandan geçerken
bak 30 saniye patlama şeyi var. Bir de 15 saniyede
Aynen. Kim vardı?
Tuğba yalan söylemiyorsa İbrahim kesin o zaman.
patlama süresi var. Verme süresi var. Abi verme süresi de var 15 saniye. Bunu unutmayın ya, 30 artı 15 olarak hesaplayacaksınız. 30 artı 15 saniye önce
Ya bana oy vermiş biri.
Bomba Johnny'de.
olması lazım.
Şu an bomba Johnny'de kaçın gören kaçsın.
Bomba Johnny'de. Asabi. Kaç kaç, saklan saklan saklan.
Abi ben sağ üstte saklanacağım.
Saklan Johnny bulmasın.
Gel gel sağ üstte gel saklanak.
Gel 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 gel.
Burada kimse yok. Aa patladı.
<laughs> Patlama sesi geldi.
Oğlum bak ben bombacı olsam şu an sen patlayacak isimlerden biri olurdun. Ben inandıramıyorum bunu ya. Benim görevlerim bitti bu arada.
Benimki de bitti. Bir kişi yapmamış.
Beraber.
O da bekliyor artık.
Kamil abi patladı.
Kim patladı?
Son saniye verdim. Son bir saniyede verdim.
Kovalama. Kovalama beni. Beni kovalıyor.
Birinde kaç kaç.
Ya bir şey soracağız ya.
Eyvah bana verdiler. Allah'ım bende var bomba. Bende. Bomba bende.
Ben bastım bilerek. Boom sesi geldi bir adet.
Lan bomba bende.
Ben adliyede.
Bombayı bana verdiler.
Dediğiniz kişiye ben verdim bombayı. O patladı. Şimdi yine bana verdiler. Yine birisine verdim ama kime verdim bilmiyorum.
Bana bomba verdiler. Bir de bana bombacı diyorlar.
İbo sende mi?
Asabi sen miydin yoksa bombacı?
İbo'dan uzak durun.
Ya niye basıyorsunuz ki?
Hayır, Ben değilim,
Basınca birine verme şansı artıyor.
Evet.
Bak arkadaşlar bir şey konuşmak istiyorum. Bak, adamda bomba var.
Evet.
Adamda bomba var. Oyun başlar başlamaz random olarak birimizin yanında olacak. Birine verecek bombayı. Masumlardan biri ölecek değil mi? Sabahdan beri de ben şüpheleniyorum adamdan. Gelin Kimse de patlamasın.
Ya Ukrayna halo kesin Dodo ya.
Kimse de patlamasın. Anladın mı? Mantıksız konuşuyorsan de mantıksız
Hayır İbo değil. İbo olsa bana verirdi ben patlardım.
Evet.
İbo değil.
Ya,
Bir şey diyeceğim, Johnny-
Kimde başladı? Bomba kimde başladı?
İbo'da.
İlk bomba kimde başladı?
Şu anda İbo'da.
Bomba ilk kime verilmiş? Johnny'ye verilmiş. Johnny sana kim verdi?
Yani o zaman yok. Bilmiyorum ki.
Johnny kimin yanında vardı?
Yanında kim vardı?
30 saniye içinde kim
3-4 kişi vardı.
Vardı?
vardı?
Abi heyecandan bombayı görünce kim vardı bakmadım ki ben.
Ya arkadaşlar kimde bomba var onu konuşalım.
Nasıl bakmadım?
Bence John ya.
Şu el bomba İbo'da.
Şu an İbo'da.
Ben Johnny'den şüphelendim.
Abi beni asarsanız yazıklar
Birine verip
Ben John'a verdim.
olsun. Herkes patladı.
O zaman patlasın abi. Zaten hain olduğunu düşünmüyor musun?
Ben John'a Ben John'a verdim.
Vazgeçtim.
Patlasın, kendi bombasıyla patlasın o zaman ya.
Mantıklı.
Veri boyaz.
Aynen öyle.
Veri boyaz.
Bir de direkt bombacıyı asalım. John işte.
Masumun yanında doğarsa sıkıntı bir tek. Masum gider.
Bu da bombacı John.
Aha,
Oy!
Kim verdi sana ya?
Dadi dadi.
Bir saniyedeyiz.
Aa,
Üç kişi.
Siz naneyi yemediniz mi?
Üçünden biri patlarsa
Hadi bakayım. Siz naneyi yemediniz mi?
İbo yapma. İbo sen bilirsin.
Ha?
Yapma etme sen.
İbo! O. Ben diyordum. Ben diyordum. Arkadaşlar İbo.
Kim patladı?
Arkadaşlar İbrahim
O patladı.
Açarım kapıyı.
O patladı.
İbrahim şeyi patlattı. Şeyi patlattı kendisi daha
Ben kurtuldum. Ne oldu lan?
Çık. Hanginiz patladı?
İbrahim hain.
Ben verdim, kurtuldum.
İbrahim hain arkadaşlar.
Ben verdim kurtuldum.
Arkadaşlar.
Da şeyden çıktı karakoldan. Ya İbo ya da karakoldaki diğer kişi.
Bendeydi bomba, ben verdim kurtuldum. Patlayacak biri daha.
Yakında yakın.
<laughs> Yine patladı birileri daha. <laughs> Allah'ım ya.
Zile basayım mı? Zil basma hakkım
Bas bas bas.
Üzgünüm Toska.
Zile basamıyorum.
Üzgünüm Toska. Basamıyorum ben.
Bu arada bakın.
Hadi.
Hapishanede sabotaj çıktı.
Beyler,
Lan yine bomba var.
Bomba kimde?
İbo kaç İbo.
Allah'ım kaç.
Oğlum bu görevi yapmayan kim ya?
Allah'ım öleceğim. <clears throat> Öleceğim gülmekten.
İbo tam ortada dur. Tam ortada dur.
Kaç.
Aa. <laughs>
Allah patladı en sonunda.
Aynen bendeydi bende.
Asabi de.
Görevini yapmıyor.
Asabi de. Asabi de. Bomba Asabi de. Yine birinde. Bak bak patlasın çıkacağım benden. Bum. <laughs> Vurma lan başka patlamak isteyen. Ha. Patlamayan kaldı mı patlamayan?
Sen ver.
Kimdi o?
İbrahim Bombacı. İbrahim Bombacı.
Ben değilim ben.
Bilmiyorum.
Geliyor.
Ya Allah kaç.
Kim patladı yine?
Etumi patladı.
<laughs> Ona da verdik. Ona da verdik.
Büyük ihtimalle İbo'ya. Çünkü ben en Yani, içki fabrikası bölgesi yazıyor.
Ben değildim.
Oradayken yanımda sadece İbo vardı.
Ama dur bak şimdi.
Ortalara geldiğimizde de
Ama Asabi 30 saniye öncesinden hesaplaman lazım. Kim vardı orada? Kalabalıktaydık.
Bekle bekle. Şimdi bana bomba verdi 15 saniye.
Ben değildim. Direkt veremiyorsun ki.
Dur dur, bana birisi bomba verdi. 15 saniye diyor şu anda. Bu arada ben Kanadalıyım. Ölünce eğer raporlar mı bilmiyorum.
Bak şimdi bir saniye.
Arkadaşlar bence İbrahim'i asalım. İbrahim'i asalım. Çünkü
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Oy vermeyin. Bir saniye bir şey diyeceğim. Bir taktik söyleyeceğim. Madem ikimizden birisi hainse Doktor Seyim ya da ben. Şöyle yapalım.
Benim
ben Doktor Seyim'e vereyim. Doktor Seyim bana versin.
vardı.
İkimiz hapishaneye gidelim. Asabi de gelsin bana versin. Karakter de Doktor Seyim'e versin. 2'ye 2 verin, bizi hapse gönderin madem. Bak ben bu kadar
Ben güvenmiyorum.
Abi en azından patlama şansınız olmaz bak karakterliyle Asabi.
Ben açıklamamı yapayım bir saniye.
Ben Kanadalıyım.
Bak ben açıklamamı yapayım.
Ben sürekli karakterliyle birlikteydim. Bence hain o. Bombacı o.
Hayır hayır bak bana verdiler.
Hayır, ben verdim karakterliğe, ben verdim.
Şimdi yine bomba verildi diyorum.
Abi ben Seyim'e vereceğim. Seyim sana bana ver.
Ben İbrahim'e verdim. Ben İbrahim'e verdim.
Asabi şeye ver, Seyim'e ver.
Asabi sen kime verdin?
İbo sana verdim.
Seyim kendine ver.
Yok İbo güle güle.
Arkadaşlar alarm yerinde sürekli zil yerinde sürekli bana bomba verdiler.
Evet.
Nihayetinde ya. Nihayetinde astılar ya.
İşte bu.
Ah be.
Ya o görevi yapmayan kim ya?
Ya bu oyundan düşen
arkadaşlar.
Bak, o bir görev bekliyor.
Hala
Bir tane görev.
Aynen öyle.
Bir tane görev kalmıştı ya.
Gonca Akbaba'ymış.
İbo harbi bombacıymış.
İbo helal olsun, iyi oynadın.
Vallahi helal olsun, iyi oynadın.
Bir de beni hapse almaya çalışıyor ya.
Bana biri bomba verdi. 2 saniye kaldı. Nasıl başkasına atabilirim ki bombayı?
Bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi?
Bakın nasıl biliyor musunuz?
İbo seni nasıl patlatıyordum ama.
Bombayı verdikten sonra bombanın 15 saniye süresi var. El değiştirdikçe süre akıyor ve sizde elinizde en son 2 saniyede kalırsa patlıyor.